Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir.
Hayat Yolu bu hafta İzmir'de.
üç yüze yakın çalışanın iki yüz tanesi Karslıdır benim fabrikamda.
Çok güzel. Gördüm onu.
Bu da beni çok mutlu ediyor.
Biz bugün İzmir'deyiz. İzmir, Alsancak'tayız.
İzmir Alsancak. Yani bir kazı dörde bölüyoruz.
Burada piştiğinde suyundan da bulgurunu pişiriyorlar.
Şimdi burada kazın ciğerini pişireceğiz.
İnan ki İzmir'e bir ışık doğdu. İzmir'e geldiniz.
on iki on üç yaşında İzmir'e geldim evlenmek için.
Ee, gayet lezzetli.
yirmi yıldır gidemedim Zonguldak'ta selam olsun.
Ağrılıyım ben, Karslı değilim.
Evet. Özel günlerde genelde yiyoruz.
Kazımız başkadır bizim.
Dosta doğru güzel bakar, gözümüz başkadır bizim.
Bu günleri görmeyeyim, domates on beş liradır, patlıcanı almayaydım. Değil vallahi, hocanın dediği Allah'ın belası bu.
Takdiri yazan güzeldir ay amca. Şimdi ben değilim.
Ufuk Bey bizleri buldu, Hayat Yolu Yıldız T V.
Dostlarına neşe buldu, Yıldız T V Hayat Yolu.
Hayatın içinden, hayata dair Edirne'den Ardahan'a, Hayat Yolu her yerde. Yıldız N T V'de her pazar saat on ikide.
Hayat Yolu.